Türkiye demokrasisini bir kez daha karanlığa gömen bu sansür uygulamasına rağmen Samanyolu Yayınları farklı platformlardan yayınlarına devam ediyor. Karasal yayın, Hotbird uydusu ve internet üzerinden Samanyolu Televizyonunu seyredebilir ve sadece gerçeklere ulaşabilirsiniz.
Halka sadece gerçekleri aktaran Samanyolu yayın grubu susturulmak isteniyor.
Türkiye'nin gerçek habere ve ailece izleyebileceği düzeyde yapımlara ulaştığı ekranlar TürkSat'ın sansürüyle karardı. Samanyolu yayın grubu kanalları uydudan indirildi. Ancak Samanyolu Türkiye'ye sadece gerçekleri ulaştırmaktan vazgeçmedi.
Bizi niye kapatmak istiyorlar? Gerekçe ne? Yok ki bir gerekçe.
Samanyolu Televizyonu Türkiye'nin dört bir yanında karasal yayına devam ediyor. Karasal yayını takip edebilmek için televizyonunuza anten takmanız yeterli. Samanyolu yayınları Hotbird uydusu üzerinden de kesintiye uğramadan devam ediyor. Uydu üzerinden yayınları takip etmek için çanak anteninizin yeterli olmaması halinde herhangi bir televizyon tamircisine en fazla yirmi beş T L karşılığında ayar yaptırabilirsiniz.
Sevgili seyirciler, şu anda ekranlarınıza Samanyolu yayın grubu te, e, yine kanallarının bir kısmı geliyor.
Yumurcak T V, Mehtap T V, Dünya T V, Tuna Shopping T V ve M C T V yayınları ise şimdilik kanalların internet siteleri, Küre T V platformu, YouTube, Android Market ve Apple Store gibi mecralarda yayınlarına devam ediyor.